Merhabalar değerli dostlar. Bir video ile daha karşınızda olacağız. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Bugün değinmek istediğimiz birkaç konu olacak. Sizlerden gelen sorular olsun. Bizim kafamıza takılan durumlar olsun. Bunlardan biraz bilgi vermek istiyorum. Yine tabii ki bunları daha önce konuştuk. Piyasa çok hızlı şekilde renk alıyor. Bazı sıkıntılar olduğunu duyuyoruz. Bazı sorunlar her zaman oluyor. Yani zor günler geçiriyoruz zaten ülke olarak, dünya olarak. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Şimdi değerli dostlar, bazı damla kehribarlarda gram aynı olmasına rağmen fiyatta farklılık çıkıyor. Bu farklılıkları e, az çok hepimiz biliyoruz. İşte ağırlık, gram, işçilik, bunlar hep konuşuyoruz. Ama e, videoda detaylı olarak göstermek istedim. Damla kehribarda değerli dostlar, örnek veriyorum. Şu görmüş olduğunuz damla kehribar on gram diyelim ki. Rakamları misalen veriyorum. Bu görmüş olduğunuz damla kehribar da on gram. Ama rakamları tekrar belirtiyorum, örnektir. Bu kehribar, bu tesbihimiz beş yüz T L iken bu tesbihimiz bin bin iki yüz T L civarında olabiliyor. Burada işin içine işçilik faktörü giriyor. Hatta şöyle şeffaftan örnek vereyim ki daha iyi idrak edebilelim değerli dostlar. İşçilik faktörü giriyor. Malzeme, her şey birebir aynı olsa bile bu yurt dışında C N C dediğimiz, disk dediğimiz, tambur dediğimiz şekilde yapılıyor. Hatta video özelliğini şöyle değiştirerek size göstereceğim bunu. Mesela şu şekilde. Bakın delikleri görebiliyorsunuz değerli dostlar. İp yollarını görebiliyorsunuz. Burada ip yollarında bir kir var. Bir çatlaklık var bakın. Şöyle daha net görmeniz açısından yakınlaştıracağım. Bakın gördüğünüz gibi ip yollarında bir kir var. Bir çatlaklık var. Örnek veriyorum. Yani bir net olmayan bir durum var ip yollarında. Bunlar hazır makinalarda yapıldığı için bu tarz sıkıntılar olabiliyor ve bu fiyatı etkiliyor değerli dostlar. Şöyle mesela taneyi döndürdüğünüzde gördüğünüz gibi bakın tanede balans dediğimiz, yani merkezden delinmediği için Türk ustaları, Türkiye'de tesbih ustaları nasıl yapar? Önce e, parçaya şekil verir. Taslak dediğimiz şekilde taslağı yaptıktan sonra delimini yapar. Ondan sonra şekil verir. Ama yurt dışında böyle değil. Mesela şu parçayı Bu hale getiririz. Yuvarladıktan sonra buradan deleriz. Deldikten sonra bunu mile takıp tornada şekil veririz. Ama yurt dışında bunlar küre haline getirilir. Küre haline getirildikten sonra delindiği için değerli dostlar merkezi asla taneler bulamaz. İmameler yüzde doksan disk dediğimiz sulu makinalarda yapılır. Ama yerli işçiliğe dönüp baktığımızda bakın tüm şeffaflığını görebiliyorsunuz. Yani ipin içindeki hareketini bile görebiliyorsunuz değerli dostlar. Taneler de buna keza aynı şekilde olduğu için olduğu için bunlar fiyatı etkileyen unsurlar. Ha şöyle de bir durum var. Bu fiyatı etki ederken ona geçmeden şu tane olayını da, balans olayını da göstereyim. Bakın ne kadar hızlı döndürürseniz döndürün eksenden şaşmaz. Dik bir şekilde döner bütün taneler gördüğünüz üzere. İşçiliğini de gösteriyorum. Bakın deliklerdeki şeffaflığı. Ya zaten e, ürün de parlamasıyla, görüntüsüyle kendini belli ediyor değerli dostlar. Şu şekilde. Videomuzu tekrar düzeltelim. Evet, burada şöyle bir durumda ortaya giriyor. Bu tespihi usta var üç yüz T L'ye yapıyor. Yani standart bir işçilikten, şeffaf deliminden bahsediyorum. Sizi üzmeyecek şekilde üç yüz T L'ye yapıyor, örnek veriyorum. Rakamlar tamamen misalidir, temsilidir. üç yüz T L'ye yapıyor. Bir usta var aynı ürünü iki bin dolara yapıyor. Bizim işimiz buradaki e, makasla değil. Benim anlatmak istediğim aynı gramajda olan iki ürünün arasındaki neredeyse birebir yaklaşan fiyat farkının sebebi. Bu ürünü gram bazında örnek veriyorum beş dolara alıyorsunuz. Bu ürünü ham madde olarak üçe alıp beşe firesini mal edip artı gram bazında iki dolar üç dolar da işçilik koymak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü usta bunu bedavaya yapmıyor. Diğer tarafta toplu ve makinede yapıldığı için örnek veriyorum. Bu tesbihlerin tanesi yüz T L'ye, yüz elli T L'ye işçilik bedeli geliyorsa Türkiye'de bu tesbihlerin işçilik bedeli iki yüz elliden başlayıp bin bin beş yüz T L arası değişiyor. Standartlar için konuşuyorum. Ekstra işçilik isterseniz, siz büyük ustaların tesbihlerini isterseniz tabii ki burada rakam değişir sevgili dostlar. Yani Damla Kehribar'daki fiyat farklılığının yüzde doksanı bu sebepten oluyor. Bazı dostlarımız soruyor işte Mehmet Bey, ikisi de aynı gram. Neden böyle bir fiyat farkı var? Bunları herkese tek tek e, telefonda anlatmak, e, WhatsApp üzerinden anlatmak zor olmuyor. <laughs> Düzeltiyorum, zor oluyor. Şöyle videoda göstermek daha kolay. Mesela mat dediğimiz bir üründen tekrar örnek vereceğim. Bakın aynı gördüğünüz gibi imame disk işi sevgili dostlar.
Tanelere bakıyoruz. Bakın balansı görebiliyorsunuzdur umarım. Diğer tesbihimizi elimize alıyoruz. Yerli işçilik dediğimiz. Bakın zaten bir kere nizami olarak duruşundan anlaşılır tespihin. Ok gibi durur. Buradan geldik. Bakın şeffaf kısımlarında yine işçilik kendini belli ediyor. Çekimiyle. Ha bu arada damla kehribar kullanımı hakkında da bilgi vermek istiyorum. Ee, bu konu hakkında çok fazla videolar <laughs> çıkmaya başladı. Tesbih camiasında tesbih videoları üzerinden YouTube'da YouTuber'lık yapmak isteyen dostlarımız var. Onları anlıyorum. Ama çok fazla yanlış bilgiyi servis ediyorsunuz değerli dostlar. Ve size bunu en başından söyleyeyim. Tesbih ile ilgili olarak, konusu tesbih olarak YouTube'da başarılı olmanız mümkün değil. YouTube'dan tesbih üzerinden para kazanamazsınız. Çünkü hitap ettiğiniz kesim yüz bin, iki yüz bin, bilemediniz üç yüz bin izleyicili bir kesim. Yani maksimum, maksimum söylüyorum. Bu kadar izlenme olan bir video yok. Ha ileride olsa bile. üç yüz bin izlenmeniz bile olsa değerli dostlar, bu YouTube kanalına yaptığınız yatırım inanın sizi tatmin etmez. O yüzden hemen elinize geçen tüm tesbihlerle video çekmeyin. Bakın biz burada bilgi kirliliğini aşmaya çalışırken tekrar bir bilgi kirliliği yaratmaya başlıyoruz. Bunu çok dikkat etmemiz gereken bir konu. Çünkü bu videolar oralarda belki yüzlerce yıl kalacak. Başımıza bir iş gelmedikçe, insan nesli tükenmedikçe, afaki bir durum olmadıkça. Bunu böyle düşünün. Bu bilgiler ışığında insanlar alışveriş yapacak. İnsanlara yardımcı olacağız bu videolarda. O yüzden bu tarz konulara lütfen lütfen sevgili dostlar dikkat edelim. Sormak istediğiniz şeyleri sorun, çekinmeyin. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Ama sağdan soldan beş tane YouTube videosu izleyip altıncıyı çekerseniz bu yanlış bir hareket olur sevgili dostlar. Lütfen. Sizden rica ediyorum, böyle bir şeyi e, dikkat edelim. Çekmeyin diyemem ben kimseye, herkesin e, özgürlüğü, özgür düşüncesi, özgür hareketi. Ama insanları yanlış bilgilendirmeyelim. Ben mutlu oluyorum. Bizim başlattığımız şeylerin bu şekilde devamının gelmesine gerçekten mutlu oluyorum. Ama üzüldüğüm şey yanlış bilgilerin bu kadar videolarımıza rağmen gerek benim gerek diğer bilgili dostlarımızın yayınladığı videolar olsun, bu kadar videoların ışığında hala en başa dönecek şekilde video çekilmesi. Lütfen bu konuda dikkatli olalım değerli dostlar.
Bunu fazla uzatmadan tesbih nasıl çekilir, damla kehribar nasıl çekilir? Vallahi isteyen istediği gibi çeker. Hani bunun net bir kalıbı yok. Çünkü siz ona para vermişsiniz. O sizin olmuş. İster çamura atarsınız, ister yere atarsınız. Fakat ben tesbihi nasıl çekerim? Kendimizden örnek vermek en düzgünü. Çünkü bu <laughs> camiada bir şey diyoruz. Ya ben şöyle yapıyorum, ben böyle yaparım. Tabii yaparsınız yani, bir şey diyemeyiz. O yüzden her şeyi tek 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 açıklamak zorunda kalıyoruz. Kusura bakmayın değerli dostlar. Örnek veriyorum. Bu benim tesbihim. Damla kehribar yapısı itibariyle sert bir malzemedir. Fakat sert demek kırılmaz, yok olmaz, zarar görmez değil. Bugüne bugün tankın bile zarar gördüğünü görüyorsunuz. Yani bir e, roket atışı yapıldığında tank bile zarar görüyor değerli dostlar. Her şeyin e, zarar gördüğü bir nokta vardır. İlla ki bir zayıf noktası vardır demek istediğim o. Kehribarda da zayıf noktası yere düşmesi. Cebinize koyduğunuzda üzerinizdeki kıyafetin mukavemet uygulayarak buna zarar vermesi. Çünkü bu kırılgan bir malzeme. Evet sert ama kırılgan bir malzeme. Pantolon cebinde taşımak uygun değildir. Sallamak kesinlikle hiçbir tesbih için uygun değildir. Tesbihin e, örfüne, adetine terstir. Tabi sallayanlar keyfi bilir. Bir şey diyemeyiz. Ben kendim için bilgi veriyorum. Ben kesinlikle yapmam. Tesbihi elimize aldık. Örnek veriyorum. Şu şekilde başlayarak şu habbeden tutarız. Bu şekilde çekebiliriz. Dediğim gibi yine isteyen istediği gibi çekebilir. Ben genel bir bilgi veriyorum. Bu şekilde neden çekmeyiz? Bu şekilde çekilmez diye bir şey yok. Siz bunu böyle tuttuğunuzda bu tesbihin ağırlığı, örnek veriyorum, on gram şu an. Buradan tuttuğunuzda sekiz grama düşüyor. Buradan tuttuğunuzda altı grama düşüyor. Ve ikiye bölüyorsunuz siz bu gramları tekrar bu tanelerde. Her çekişiniz taneleri daha az yoruyor değerli dostlar. Şöyle yakınlaştıracağım daha iyi görmeniz açısından. Her iki taneden örnek veriyorum tuttuğunuzda bölü üç bölü üç, üç gramlık bir yük binerek tesbihe zarar vermeden kullanmış oluyoruz. Ama biz bunu bu şekilde buradan tutup çekersek direkt o sekiz gramlık ağırlığı sadece tek tanenin üzerine bindirmiş oluruz. Ve bu da deliklerde yırtılma, deliklerde genişleme, tesbihin aerodinamiğinde, yapısında, mimarisinde bir bozukluğa yol açar. Tamamen genel olarak konuşuyorum. Ee, sadece bu tesbih için değil, bilginiz olsun. O yüzden genel olarak biz tesbihi bu şekilde çift kullanırız. Buraya geldikten sonra şöyle bir tur attırırız, örnek veriyorum. Buradan tekrar devam edersiniz. Ben kendi nasıl çektiğimi gösteriyorum. Buradan tekrar şöyle yaparım. Mesela gibi. Ya da dediğim gibi böyle alırsınız.
Bu şekilde çekebilirsiniz değerli dostlar. Damla kehribar ile ilgili gelmesini istediğiniz videoları, konu başlıklarını bu videonun altına yorum olarak atarsanız ben onları vaktim oldukça okuyorum, yardımcı olurum yine elimden geldiğince değerli dostlar. İşçilik konusunda, fiyat konusunda anlaştığımızı düşünüyorum. Ee, güzel bir sıkma kehribarımız var. Osmanlı sıkma dediğimiz. Ee, bunu da sizlere göstermek istiyorum. Uçlu yuvarlak bir tesbih değerli dostlar. Benim en sevdiğim kesim diyebilirim. Rahmetli doktor vardı burada. Onun da en sevdiği kesimdir uçlu yuvarlak. Piyasada da genelde e, koleksiyonerlerin rağbet ettiği bir kesimdir uçlu yuvarlak. Bu sıkmamızı güzel yapan şeylere değinmek istiyorum. Birincisi boyutu, ikincisi şekli, üçüncüsü rengi ve benim için en önemli olan şeylerden biri dördüncüsü deliği değerli dostlar. Gördüğünüz gibi Osmanlı sıkma dediğimiz, yani bu eski tesbihlerde bu şekilde dar delik çok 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 nadir bulunur. Yani gerçekten nadir bulunur. Şöyle ışıktan yararlanarak size bu tesbihin üstündeki kemane, çıkrık torna dediğimiz o e, desenlerini göstermeye çalışacağım. Şu an ışıktaki kırılmayı görüyorsunuzdur sanırım, lambanın şuradaki kırılmasını. Bakın bu tesbihin üstünde bu şekilde çıkrık, kemane torna izleri dediğimiz eski yapım olduğuna işaret olan izleri görebilirsiniz değerli dostlar. Bakın İp deliklerini görüyorsunuz. Hamur yine helezon rüzgar gülü dediğimiz güzel hamur. Çekimi gerçekten güzeldir bu tespihin. Okşamalara doyamazsınız. Yani uçlu yuvarlağın lezzeti, bilmiyorum, ben gerçekten seviyorum uçlu yuvarlağı. Şöyle mesela elimize alıp ben bunu saatlerce bu şekilde çekiyorum. Evde bunu dışarı çıkarmayı pek istemem mesela, örnek veriyorum. İmamesine geleceğim değerli dostlar. Bu imame yine orijinal e, Osmanlı sıkma dediğimiz sıkma kehribardan yapılmıştır. Ama şöyle bir durum var. İmame sonradan boyanmıştır değerli dostlar. Yani imamenin yapımı yenidir, boyanmıştır. Çünkü bazen bu tarz tesbihlerde imame kaybı çok yaşanıyor. Kırılabiliyor, kayboluyor, başına bir iş geliyor, oluyor. Bunu ustamız güzelce yapmış, güzelce boyamış. Kimisi bu şekilde sever, kimisi sevmez. Benim için bir sorun teşkil etmiyor çünkü ben Önem verdiğim kısım bu tesbihte taneleri. Tabii ki tesbihin imamesi çok önemlidir. İmamesi ve diğer tarafları her şeyi çok önemlidir. Ama fiyat performans yaptığınızda şunun üzerindeki imame orijinal eski imamesi olmadığında, örnek veriyorum yirmi bin T L ise orijinal eski imamesi olduğunda bu tesbih altı bin dolara, yedi bin dolara, on bin dolara çıkıyor. E fiyat performans yaptığım zaman ben günlük kullanımda bunu kullanırım diyorsam benim için uygun bir tesbih bu. Misal veriyorum tabii, siz burada <laughs> demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Bakın kemane izlerini görebiliyorsunuz. Bu ön deliği, bu arka deliği tamamen havşalıdır bu tesbih. Tek parçadır taneler. Bunda bir farklılık yok. Olsa zaten onu ben size gösterirdim. Havşalı tesbihlerde çekim her zaman çok güzeldir zaten. Son zamanlarda da havşalı tesbih bayağı moda oldu değerli dostlar. Bu tesbihlerin, örnek veriyorum, eksik kalan tanelerini ya da kolyeleri şöyle keserek bahsettiğim sıfır yapı dediğimiz yine Osmanlı sıkmaları yapıyor ustalarımız değerli dostlar. Yani bu taneler kesiliyor. Bunlardan şu tarz tesbihler yapılıyor değerli dostlar. Bunların fiyatları tamamen farklı. Bunların gramı örnek veriyorum üç yüzden başlıyorsa bunların gram fiyatı en az dört yüzden beş yüzden başlıyor. Reel rakamları vermek istemiyorum. Çünkü bu videolar e, genel geçer videolar olmadığı için, yani iki gün sonra silinecek videolar olmadığı için ileride gördüğünüzde bu fiyatlar çok komik veya yanıltıcı gelebilir. O yüzden fiyatlara lütfen takılmayın. Fiyatları tamamen genel veriyorum değerli dostlar. Örnek veriyorum. Yani gerçekçiliği yoktur, bilginiz olsun. Bu kehribar tesbihimizin, kehribar derken sıkma kehribar tesbihimizin tanelerinin, örnek veriyorum, kesilerek yapıldığı tesbihler budur. Bunlar ilk çıktığı renkleri sarıdır, beyazdır, renk değişir. Yeşil hamur dediğimiz hamur vardır. Zamanla koyulaşarak portakal rengine, kayısı rengine dönmesiyle ünlüdür bu tesbihler. Ve çekimleri güzeldir. Çok farklı bir çekim hissiyatı verir. O yüzden piyasada devamlı talep görür bu ürünler değerli dostlar. Ateşe geçeceğim. Bu da Osmanlı ateş dediğimiz bir ürün. Tesbih. Kolyeden yapılmıştır bu tesbihimiz. Nasıl yapılmıştır bu tesbihimiz? Şimdi bunlar eskiden fasetalı, fasetli diye tabir edilen tesbihler, kolyeler. Bunun orijinal tesbih hali de var. Böyle kolyeden mesela fazla olan tanelerinin yapılıp imamenin aynı şekle benzetilip, imame üstünün altı kendinin orijinal üstünün aynı şekilde benzetilip sonradan yine boyanmıştır. Mesela şu şekilde, ama malzeme orijinal ateştir. Osmanlı ateş dediğimiz malzemedir. Eski ateştir. Bunlar üzerindekiler eski ateştir. Bu komple eski ateştir. Şu ortasındaki göbek yine boyanmıştır. Bu tesbihler de çok tutulur. Seveni gerçekten sever fasetli kesimi.
Şöyle yine deliklerini gösteriyorum. Bu da sıfır ip yollarına, yani sıfır deliklere sahip bir tesbih. Ben buna çok önem veriyorum. Tabi bazı insanlar deliği geniş olsun, fiyatı uygun olsun da diyebilir değerli dostlar. Tamamen tercih meselesi. Bu ateşlerin de yine büyük olarak değerlendiremeyeceğimiz tanelerden kesilerek yapılmış olanı, bu karışığı, buna aldanmayın. <laughs> Genelde sarı renk, kırmızı renk çıkar. Bunun içerisinde pembe var, turuncu var. Bonibon diye de geçiyor yeni dönemde bu ürünler. Şu şekilde gösteriyorum değerli dostlar. Bu da ateş tesbih tanelerinden, kolye tanelerinden kesilerek yapılmış olan bir tesbih. Ateş dediğimiz yine Osmanlı ateş diye geçen bu ürün değerli dostlar. Dediğim gibi bunlarla ilgili sorularınız olursa yorum bölümüne yazarsanız elimden geldiğince, dilimin döndüğünce yardımcı olurum. Video çekmeye çalışırım değerli dostlar. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın diyorum değerli dostlar.